Günaydın.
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 Size kıymalı börek getirdim.
Ne zahmet ettin.
Aa, aşk olsun yenge. Ne zahmeti. Çocuklar bizim yemeklere hasret kalmışlardır. Ağız tadıyla yesinler. Dürüye de bir güzel yapmış. Saniye bana da bir çay.
Fadik süt nerede kızım?
Hemen getiriyorum Duygu.
Hadi kızım çabuk ol.
Kim içiyor süt?
Hayırlı sabahlar. Demir Bey, beni emretmişsiniz.
Ha Gafur, benim arazide işlerim var. Annemle Züleyha şehre inecekler. Onları Raci götürsün.
Emredersiniz.
Hayırdır yenge? Ne işiniz var şehirde?
Doktora gideceğiz.
Aa, kim hasta?
Çok şükür kimse hasta değil. Ee, herhalde bir müjdemiz olacak Şermin.
Ne müjdesi?
Galiba bir bebeğimiz geliyor.
Aman.
Ay dur, iyi misin? Şermin Hanım iyi misin?
İyi miyim bırak.
Mahkemesi olanlar Mehmet İncesu, Rahmi Aydın, Yılmaz Akkaya. Yürü yürü hadi yürü.
Yürü. Hadi yürü. Yürü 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 yürü. Hadi yürü.
Demircim, sen gitmiyor musun karınla?
Ha yok, Valide Sultan izin vermiyor.
Aman ne o öyle, eski köye yeni adet. Kayınvalidesi dururken kocasıyla mı gidecek? Hadi kızım, hadi gel geç kalmayalım.
Buyur anne.
Sağ ol çocuğum.
Müjdeli haberle gel.
Bekle. Yürü.
Yürü, devam et.
Bugün mahkemesi olanlar değil mi? Ya onlar Allah kurtarsın.
Davalı Yılmaz Akkaya.
Avukatım daha gelmedi. Bir dakika, avukatım gelmedi daha.
Gereği düşünüldü. Kasten adam öldürmek suçundan sanık Yılmaz Akkaya'nın Türk Ceza Kanunu seksen birinci maddesi gereğince idam cezası ile tecziyesine karar verilmiştir.
İtirazım var bu zalim kadere, İtirazım var bu sonsuz kedere. Feleğin cilvesine, hayatın sillesine, dertlerin cümlesine İtirazım var.
Yarım kalan sevgiye, şu emanet gülmeye, yaşamadan ölmeye itirazım var.
Bir şey oldu. Ne oldu? Yılmaz bir şey oldu. Tamam kızım.
Yalan dolu gözlere, durulmamış sözlere, dost olmayan yüzlere.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.